Dostlarım herkese selam. CoinCim kanalına hepiniz hoş geldiniz dostlarım. Bu videomuzda sizlerle birlikte Terra Luna Lunc Coin'i inceleyeceğiz arkadaşlar. Aynı zamanda XLM Coin'e de bakacağız. XLM Coin'i de bu videoda inceleyeceğiz, yorumlayacağız. Piyasa düşüyor, düştükçe düştü. 95 bin dolara kadar Bitcoin tepki aldı arkadaşlar. Destek noktasına kadar düştü. Buradan tepki alacak mı? Daha sert tepkiler görür müyüz? Bu düzeltme ne zamana kadar geçecek? Likitasyonlarda bayağı bir likit edilme var son 24 saatte. Terra Luna Lunc Coin'in akıbeti ne olacak? Hepsini yorumlayalım. Videoya geçmeden önce abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Ayrıca ufak bir duyurumuz var. AD Panel Coin, ADP Coin ön satış lansmanını gerçekleştiriyor. Bizzat arkadaşlar 4 borsada listeleneceği belirli bir ön satış projesi. Bizim de ön satış trenine atladık. Biz de yaklaşık 1.850.000 adet aldık arkadaşlar. ADP Coin'i erken aşamada toplamaya devam ediyoruz. Stage 3 aşamasında 5 gün sonra Stage 4'e geçecek. Şu an fiyatı 0.007 dolar arkadaşlar. Fiyatı da oldukça iyi, ideal bir fiyat. Dediğim gibi 4 borsada listelenecek ve erken aşamada almak oldukça önemli. Biz siteden aşinayız buna. Erken aşamada aldığımızda erken dağıtımlar geliyor bildiğiniz üzere. Geç alırsak geç kalıyoruz. Listelendikten sonra da fiyatı düşüyor ya da düştüğünde satarken sorun yaşıyoruz. O yüzden ben bu tarz şeyler olur ya da olmaz bilemem ama erken aşamada aldım. O listelenen fiyata doğrudan satmak istiyorum diye. Linkler aşağıda, yine vakit kalırsa bu AD Panel Coin'e de değiniriz. Şöyle hızlıca piyasaya bir göz atalım. Öncelikle Terra Luna ile başlayacağız. Gün içerisinde 55 centlere kadar yükselen Terra Luna şu anda %1,5 gerileme gösteriyor. %15 yükseliş göstermişti. 47-48 centlere kadar geriledi. Peki nedir hocam bunun arkasındaki düşüşün sebebi? Bitcoin düzeltme yiyor. Paylaştık. Dedik ki Bitcoin düzeltme yiyor. Altcoin'lerde düşüyor. Lunc ve Luna düşüşe daha dirençli dirayet gösteriyor. Ayak uydurmuyor düşüşe. Henüz şu an içine ayak uydurmuyor. %1'lik düşüş düşüş değil. Daha sert düşen coin'ler var bakın Bitcoin'le birlikte. Luna ve Lunc Coin burada daha dirayetli durdu arkadaşlar. Öte yandan Bitcoin'de düşüş niye geldi? Likit amacı güdüyor. Likitasyon tablosunu zaten birazdan yorumlayacağız ama şu anda son 24 saatte ne kadar likit edildi bir bakalım. Bakın 500 milyon dolar likit edilmiş son 24 saatte ve 200 bin trader likit edilmiş arkadaşlar. Yani 200 bin kişi patlamış ve 500 milyon dolarlık likit gelmiş son 24 saatte. Hatta son 1-1,5 saatte oldu bu. Bilginiz olsun. Bu likitasyondu. Düşüş olacaktı, düzeltme yiyecekti ama öyle ama böyle. Biz 100 binden tepki alır dedik, düşüş tepkisi ama 98.000'den tepkiyi aldı. 98.300'lerden düştü. Elbet düşüş yiyecekti. Sürekli yükselen bir grafik göremeyiz. Sağlıklı bir yükseliş için, sağlıklı bir ATH için her zaman düşüş önemli. Bu tarz düşüşler olacak. Fakat tepkiyi aldığı nokta 95.000, 96.000. Böyle 95.800'den tepkiyi aldı. Buradan artık ikinci bir düşüş yerse arkadaşlar geleceği seviye hemen çizdiğim 93.000 seviyesidir. 93.000'e kadar Bitcoin geriler. İkinci bir düşüş yerse. Bu da altcoin'lerde %10 minimum, %30 maksimum düşüş anlamına gelir. Bakın dikkat edin buna. %10 minimum düşüş yer 93.000'e gerilerse Bitcoin. %30 da maksimum düşüş yer arkadaşlar. Daha sonra toparlar mı? Toparlayacaktır. Daha sonra 93'ten tepki alır. Bu sefer 100 binlere kadar %7 yükselir. Çünkü boğa sezonundayız. İnişli çıkışlı grafikler olur. Olacaktır da. Boğa sezonunda sürekli yükselen bir grafik sizleri yanıltmasın. Öyle hiç beklemediğimiz anlarda düşüşler gelir. Bu düşüşler sadece likidasyon amacı güder. Çünkü kriptonun içerisinde maalesef ki kaldıraç vadeli işlemler olduğu sürece bu düşüşler likit düşüşü olarak tarihe geçecek. 98'den düştü. 96-95'lere tepki alırsa yükselir, alamazsa 93'lere kadar gerilemeye devam ettirir. Bitcoin yorumumuz bu şekilde. Niye Bitcoin'i yorumladık? Çünkü Bitcoin'i yorumlamazsak altcoin'leri yorumlayamayız arkadaşlar. Evet, likitasyonları konuşalım. Likitasyon ısı haritamıza bakalım. Hangi seviyelere düşeriz? Hangi seviyelerden toplarız? Toplar yani fiyatlar toplar. Şimdi 97.000 dolar yoğunluk olduğu yaklaşık 48 milyonluk bir yoğunluk. 96.300 aşağı seviye 95.000, bakın burada 94.000, şurada da 93.000 dolar seviyesi yine yoğunluğun olduğu seviyeler. Ama şu yoğunluk oldukça yoğun olduğu için 95.000'den de tepki alabilir. Yani ne demeye çalışıyorum? Tam seviyesi 95.100. Bitcoin'e geldim. Buradan düşüş yerse biraz daha 93 dip seviye 95.100 dolarsa likit amacı güttüğü seviye, yani totalde şu anki fiyat itibariyle yaklaşık olarak %1,5 Bitcoin düşüşü olabilir. Bilginiz olsun. Likitasyon düşüş yönünde bunu gösteriyor. Peki yükseliş yönünde ne gösteriyor? Yükseliş yönünde 99.300'ler long pozisyonlarının, short pozisyonlarının düzeltelim likit seviyeleri. Bu da yine 99.300, hatta baktığımda 100.000, 100.100 dolar seviyesine kadar da likit edebilir. Yukarı yönlü de likit edebileceği seviyeler 100.000 dolar seviyesi arkadaşlar. Yani her ihtimalde yine bu arada bir yatay kanal oluşturacak gibi görünüyor. Oldukça da bu yatay kanal olması oldukça iyi. Çünkü burada bir yatay kanal oluşturması altcoin'lere de para akışı sağlar. Altcoin'ler biraz geriledi ama buradan tepki alacaktır. Tepki alacağı seviyelerde yine Bitcoin için 95.000 ve 98.000 arasında yatay oluşturursa altcoin'ler de bundan tepki alır. Lunchcoin'e geçelim. Lunchcoin Dediğimiz gibi çok ciddi düşüş göstermedi Bitcoin'in bu gerilemesinden. Şu anda da zaten 3.012 bandında. Direnç seviyemiz 3.013. Yukarı yönlü 3.015 direnç seviyemiz, 17 bizim kritik direncimiz. Ortalama baktığımda şöyle bir Fibonacci çizeceğim arkadaşlar. Bu Fibonacci de zaten bizlere şunu gösteriyor. Yine burada bakın destek seviyesi 3.010. Fibonacci'nin aşağı çizgisi yeşil çizgiyi görüyorsunuz Fibonacci'de. Bu 13 ne kadar? 13 3.0 13 500 direnç seviyesi. Fibonacci'nin verdiği yine burada 10 17'de direnç seviyesi. Yani bunu da artık netleştirdik. 3.017 3.013 direnç. Yukarı yönlü o zaman hareket geldiğinde ne olacak hocam? Yaklaşık olarak ilk etapta %16, ortalamaysa %42 bir hareket görünüyor. Her zaman diyorum ATH'ları tazeler. 17-20'yi kırarsa ATH'ı tazeler. Şu anki seviye itibariyle %70'lik bir hareket görsün Lunc, ciddi seviyelere de çıkabilir. Bilginiz olsun. Terra Luna'da son durum ne? Terra Luna Coin de bizim için önemli arkadaşlar. Terra Luna'nın akıbeti gündüz 55 centlere kadar çıktı. Direnç seviyesine iğne attı. Çizdik bak, iğne attı 1, iğne attı 2, iğne attı bugün 3. Çok sık iğne atıyor. İğne attığı seviye düşüşü başlatan seviye aslında. Yaklaşık 12 Haziran'da düşüşü başlatan dibin dibini gördüğümüz kanala sokan seviye. O yüzden 55 cent kritik arkadaşlar. 0.55 cent kritik. 55 cent kırılırsa yukarı yönlü biraz daha sakin seviyeler 63 cent ve 83 cent görünüyor. 1 dolar altı beleş luna diyoruz her zaman. 1 doların altında luna beleş luna. Niye böyle diyoruz? Çünkü arkadaşlar önümüzde uzun bir kripto maratonu var ve bu Trump'ın da seçilmesiyle birlikte kripto paralarda devasa hareketler görürüz uzun vadede. Luna Coin'de de bu hareketlere dahil olacak coinlerden bir tanesi. O yüzden ben Luna'nın önümüzdeki uzun vadede süreçte en az 2,5-3 dolar ortalama bir fiyat bekliyorum. O yüzden ya işte zamanında Luna 80 centti 40 centti almadık falan dememek için de bu seviyelerden genelde Luna topluyorum. Kendi yatırım stratejim olarak 1 dolar altı Luna bedava Luna olarak görüyorum açıkçası. Aynı keza XRP ile yorumlayalım. XRP de Ne yaptı? 3 sene sonra 1,5 dolarları gördü. Geldiği seviyeler yine 40-50 centlerde. Yine Terra Luna'ya benziyordu açıkçası akıbeti. 3 sene sonra gördü ama sonuç olarak gördü ve şu anda önü çok çok açık. En ufak harekette pump yapıyor. Yine Luna'da uzun vadede bunları yaşayabilecek bir coin arkadaşlar ama orta kısa vadede yaklaşık %70 Luna hareketi 80-90 centler görülebilir. Bilginiz olsun Terra Luna cephesinde. Tabi detaylar geldikçe paylaşırız. Canlı yayın yapacağız gece saat daha 9.30, yaklaşık şöyle 11.30-12 gibi canlı yayın yapacağız arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bu canlı yayınımıza da mutlaka katılın. Canlı yayında da soru cevap şeklinde olacak. Sizlerden gelen konuları yorumlayıp soru şeklinde anlatmaya çalışacağız sorularınızı. Abone olmayı unutmayın. Aşağıdaki linklerden de bu AD Panel, ADP Coin'i inceleyebilirsiniz. %30 ödüllü referans linkimiz açıklamalar ve yorumlarda sizleri bekliyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Kaydolarak ödülünüzü almayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.